Evet grubumuzun Bayburt Kanal 69. Geldim patronumuzu ziyaret etmeye. Ee, hepinize e, avcılardan, İstanbul'dan selamlar, sevgiler.
Ve grubumuzun abisi Yaşar Muslu Bey. Hani o yöresel yemekleri yapan abimiz.
Şu keteden meteden bahsediyor, internetten paylaşıyor ama bilginiz olsun getirmedi yani.
Aynen. Kend... Hiç
Biz e, rüyamızda mı gördük keteyi yine?
Haberimiz olmadığı için.
tadamadık yani.
Eyüp kardeşim yalan, e, yanlış söylüyor.
Sadece görsellerini gördük.
Haberimiz olmadı yoksa getirmiştim tepeler.
İnşallah Murat ve patronun gruptaki arkadaşlara ne diyeceksin?
Ulan hurma da var daha.
Bayburtlara.
Valla grup inşallah 6 ay oldu daha kurulalı. Ee, Ben çok hızlı bir şekilde ilerleyeceğine, büyüyeceğine inanıyorum. Tabi burada gruptaki arkadaşların desteğiyle Şenol Bey, Cevdet Bey, e, diğer arkadaş Serkan Bey, Emrah Bey, Melda Hanım, Belda Hanım hep beraber inşallah e, ve yeni arkadaşlarla beraber grubumuz çok hızlı bir şekilde ilerleyecek.
Bütün hanlara e, ve hanımlara selam ediyoruz.
Selam ediyoruz.
E,
İnşallah 69 binde buluşmak dileğiyle diyelim.
İnşallah e, Dilek Hanım'a da selam ediyoruz. Melda'ya, Selda'ya dedim ya. Bütün işte bayanlara, ablalara, bacılara selamlar, sevgiler. İstanbul'a bir vesileyle geldik. E, o e,
Evet, pazarımı çaldı gelince de beni aradı.
e, gelince de e, evet.
Apar topar gelmek zorunda kaldım.
Daha açıkçası e, Elmalı köyünden e, bir dostumuzu kaybettik.
Mecburiyet.
E, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Bazen e, birilerin yapamadıklarını Evet Kanal 69 e,
Hadi.
Yalan iyi kendim, iyi, iyi, iyi kendim.
Bayburt hepinize selam ediyoruz. İşte e, Yaşar abimiz sağ olsun Bayburt ketesini gitti aldı geldi.
Evet Yaşar abimizin ketesi. Bakalım.
Önce Murat KUZU gibi evde saklamış. Yok şöyle kete yapıyorum, yok böyle yapıyorum.
Biz saklamadık kardeş, bak
Ee, şu anda aldı geldi.
Hmm.
Dilek Hanım, Murat Kuzu'da ilerlemeler var. Daha yağları, peynirleri saklamıyor. Yiyir ama aynı zamanda yedirir. Ben kameraya çekince de keteler bitecek bu arada.
Çabuk.
Sen ye. Yok var.
İstanbul'dan, avcılardan. Gel emmoğlu gel, keteye gel, keteye.
Güzel olmuş ha.
Hmm. Oğlum güzel.
Ee, bunu evde mi yaptın Yaşar abi?
Benim kız ya.
Ee, ellerinize sağlık.
Sabah bize gelirken getirmiş.
Yödürebilirim oradan bir tadımlık da Melda Hanım'a Selda Hanım'a alacağım.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
He. Gel emmoğlu Bayburt'un ketesinden. Önce patronumuzu bir doyurak, kalırsa da biz yeriz he.
Ya sen çekmeye devam et.
Ne yaparım Bayburt kanal atmış.
Yalan, yalan, karn, yalan karnım.
Ya buradan geçken alırız işte ne?
E dur beş dakika otur gel keteye gel.
Çok
He. Hepinize grubumuzdan selam ediyorum. Patron ne yapıyor?
Valla kete yiyorum. Kete güzel olmuş.
Evet.
Yaşar abinin yaptığı, anlattığı gibi varmış. Yerinde tat ettik.
Evet ben daha yemedim şimdi. Ee, dediğin gibi görev başındayım ben. Bayburt Kanal 69'u renklendirmek için.
Bak Eyüp Bey, Eyüp Bey kardeşim bak şimdi.
Ver bakalım oradan bir tane yiyeyim.
Böyle, böyle, yok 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 bak şöyle.
Oradan dur bir tane.